Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de cahidu fillah, Allah yolunda cihad edin bu gibi emirleri bize bildirdiği gibi Kur'an'ın birinci derecede müfessiri olan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hadislerinde cihada teşvikte bulunmuştur. Mesela şöyle buyuruyor: İnsanların en üstünü canıyla ve malıyla Allah yolunda cihad edendir. Bir zat geliyor, Ya Resulallah diyor, cihada denk bir amel var mı? Peygamberimiz şöyle cevap veriyor, cihada denk bir amel bilmiyorum. Bir başka hadislerinde ise şöyle buyuruyor, ümmetimin seyahati Allah yolunda cihattır. Yani turistik geziler değil, Allah yolunda cihat. Yani bir insan turistik gezi tarzında da gezi yapabilir, o ayrı mesele. Dünyada nerede ne var görmek isteyebilir. Ama kamil manada ümmeti Muhammed'in seyahati Allah yolunda cihad etmek ve ecdadımız ta Çin'e kadar, ta Avrupa'nın en ileri yerlerine kadar Allah yolunda cihad için hareket etmişler. Evet, seyahatleri olmuş ama bu seyahatleri aynı zamanda bir cihad olmuş. Bir sahabi insanlardan uzak bir yerde tatlı bir su kaynağı buluyor ve böyle bir uzlete çekilip, bir kenara çekilip ömrümün geri kalan kısmını burada geçireyim diye düşünüyor. Ve bu fikrini Peygamber Efendimiz'e açıyor. Peygamberimiz şöyle diyor, hayır öyle yapma. Çünkü sizden birinin Allah yolunda hareketi evinde yetmiş sene kılacağı namazdan daha faziletlidir. Allah'ın sizi bağışlamasını ve sizi cennete almasını istemez misiniz? Allah yolunda gaza ediniz. Allah yolunda gaza, Allah yolunda mücadele. Demek ki evet, insan belli bir dönemde, bu on günlük, işte bir aylık, kırk günlük bir dönem gibi olabilir. Bir köşeye de çekilebilir. Hazreti Musa Erbaine Leyle kırk günlüğüne bir köşeye çekilmiştir. Ve bunun neticesinde kendisine Tevrat verilmiştir. Ama daha sonra insanların içine yine karışmış, Allah'ın dinini insanlara tebliğ etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet evvelinde Hira mağarasına zaman zaman gitmiş ve evet bir uzlete çekilmiştir. Fakat devamında kendisine vahiy gelmiş ve insanları uyarmıştır.
Demek ki esas olan insanlarla iç içe olmak ve Allah'ın dinini insanlara tebliğ etmeye gayret göstermek. Bir başka hadisinde Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim gaza etmeden veya keşke gaza olsaydı da ben de katılsaydım demeden ölürse nifaktan bir alametle ölmüş olur. Buna cihat ruhu diyebiliriz. Yani bir insanda cihat ruhu olmalı ve Allah yolunda cihad etmeyi kendine bir vazife edinmeli. Ve şartlar müsaitse doğrudan cihadını yapar ama en azından bunun temennisi içinde olmalı. Tabi cihat dediğimizde cihat sadece meydanlardaki savaş demek değil, Allah yolundaki her türlü mücadele. Ve yine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, isterim ki Allah yolunda öldürülüp sonra diriltilsem, sonra yine öldürülüp yine diriltilsem. Yani normalde insan ölümü istemez ama Allah yolunda ölmek bir ganimettir tabiri caizse. Allah yolunda hayatını kaybeden bir kimse çok yüksek bir makamı elde ediyor. Ve yine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Allah yolunda bir gün sınırda nöbet dünya ve üzerindekilerden daha hayırlıdır. Burada sınırda nöbet özellikle askerlerimize bakan yönüyle diyelim ki ülkenin güvenlikli bir yerinde nöbet tutuyor. E bu da bir nöbettir, vatani bir görevdir. Ama bir de düşman hattında tehlike üzere her an bir saldırı olabilir, ölüm tehlikesi var. Böyle bir yerde tutulan nöbet dünya ve üzerindekilerin hepsinden daha hayırlı. Yani bir gün bu şekilde nöbet tutmak dünya ve üzerindekilerden daha hayırlı. Özellikle askerlerimizin bu manayı bilip nöbetin kutsallığını fark etmeleri, hele cephedelerse çok daha muhteşem bir iş yaptıklarının farkında olmaları beklenir. Ve yine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah'ın korkusundan ağlayan göz ve Allah yolunda geceyi nöbette geçiren göz. Yani iki göze cehennem ateşi haram. Bunlardan biri Allah korkusundan ağlayan göz. Ağlamak bazen hani erkek adam ağlamaz derler. Bu doğru bir tabir değil. Allahu Teala felyedhaku galilen vel yebku kesira buyuruyor.
Cezaen bimâ kânû yeksibûn. Yaptıklarına bir karşılık olarak onlar az gülsünler, çok ağlasınlar. Buradaki ağlamak, günahlarımızı ağlamak gibi durumdur. Ve bir insanın günahları için, hata kusurları için ağlaması çok artı bir değerdir. Ve bu şekilde ağlayan bir göze cehennem ateşi haramdır. Bir de Allah yolunda gece nöbet tutabilen, tutan kimse, onun gözüne de cehennem ateşi dokunmuyor. İşte sınır boyları bunun tam da yeri. Ve bir başka hadiste Peygamberimiz şöyle bildirmekte. Allah yolunda tozlanan ayaklar cehennem ateşine haramdır. Eskinin şartlarını düşündüğümüzde eskiden otoyollar yok, uçaklarla gitmek yok, arabalarla gitmek yok. İşte deve üzerinde, at üzerinde o şekilde insanlar gidiyor ve yollar tozlu topraklı ve siz bir sefere çıktığınızda epey toza da muhatap oluyorsunuz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam meselenin bu yönünü nazara veriyor. Allah yolunda tozlanan ayaklar cehennem ateşine haramdır. Günümüz şartlarında e, diyelim tankına binip Allah yolunda savaşa giden veya arabasına binip Allah'ın dinini tebliğ edenler, bunlar da hadisin şumulüne dahildirler. Ya illa toz olması gerekmez. Toz burada Peygamberimiz döneminin şartlarına göre değerlendirilebilir. Ya mesele Allah yolunda yola çıkabilmek. Allah yolunda yola çıkıldığında o ayaklara cehennem ateşi haramdır. Ve bir başka hadisinde Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Bazıları bunu tenkit ederler ve derler ki Hazreti Muhammed'e rahmet peygamberi deniliyor. Ama nasıl olur da bir rahmet peygamberi bu şekilde kılıca teşvikte bulunur, savaşa teşvikte bulunur. Ve buna cevap olarak şunu ifade edebiliriz. Hadisi bir bütün olarak görmek lazım. Hadisin evvelinde Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nas la tetemennev lika'el aduv. Ey insanlar, düşmanla karşılaşmayı, savaşı temenni etmeyin. Veselullahel afiye, Allah'tan afiyet isteyin. Fe izâ laqîtumuhum fasbiru. Ama onlarla bir savaş durumu olursa da o zaman sabredin ve alemu, ve şunu bilin ki ennel cennete tahte zilâlis suyuf. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Dikkat edersek hadisin evvelinde barışa teşvik var ve insanların Allah'tan Afiyeti istemesi nazara veriliyor. Bunun esas olduğu anlatılıyor. Ama siz her ne kadar barışı esas alsanız ve sulhu esas alsanız diğer taraf üzerinize doğru geliyor. Savaş kaçınılmaz bir durum olmuşsa böyle bir durumda sabretmek ve kılıcın hakkını vermek gerekiyor. Tabi burada kılıç da bir sembol. Kılıç Peygamberimiz döneminin savaş aletlerinden birisidir. O günün şartlarında ok, mızrak, kılıç, kalelerden taş fırlatma gibi bu gibi şeyler, bunlarla savaş yapılıyor. Ama tabi günümüzün şartlarında savaş sanayi halini almış. Füzeler, bombalar, her türlü öldürücü silahlar günümüzde çok ileri düzeyde meydana gelmiş. Öyle görülüyor ki bir Müslüman elbette barışı esas alacak, ülke dahilinde ve ülke haricinde, ama savaşı gerektiren durumlarda da düşmanlara karşı savaşın hakkını verecek. Kur'an ayetleri bu anlamda savaşı emrettiği gibi gerekli şartlar meydana geldiğinde Hazreti Peygamber'in ifadelerinde de savaşla, cihatla alakalı bugünkü konuşmamızda nazara verildiği üzere hayli esaslar bulunmaktadır. Tabii şunu da unutmamak lazım. Cihat kıyamete kadar devam edecektir.